Para yok yalanı. Para yok değil, para var. Para yok demek çoğu zaman yönetenlerin büyük yalanlarından biridir. Ama vermiyorlar. Neden? Çünkü sizin onlara rakip olma ihtimaliniz var. Onların tekerine çomak sokma ihtimaliniz var. Patron maaşa olması gereken zammı vermeme bahanesi olarak para yok, para bitti, para gelecek, az dişinizi sıkın, krizdeyiz gibi söylemlerin arkasına saklanıyorsa yalan söylediğini nasıl anlarsınız? Nasıl yaşadıklarına bakarsınız. Eşlerinin, çocuklarının, diğer yakınlarının ve yakınındakilerinin nasıl yaşadıklarına bakarsınız. Paranın yokluğunu onların da yaşadığını görüyorsanız paranın yokluğuna inanırsınız. Yok eğer zenginliklerinden bir gram aşağı düşmediklerini, hatta daha iyi yaşadıklarını görüyorsanız paranın yokluğu bittiği yalandır. Böyle yöneticiler aslında mert yöneticilerdir. Yönettiklerine bu tavırlarıyla aslında para var ama vermiyorum, işinize gelirse demek isterler. Bunu demek, bunu göstermek, bunu saklamamak gerçekten mertliktir. Bir de namert yöneticiler vardır. Yaşantılarına baktığınızda çok zengin yaşadıklarını görürsünüz ama inkar ederler. Eşlerinin, çocuklarının, diğer yakınlarının ve yakınındakilerin nasıl yaşadıklarını da görürsünüz ama yine inkar ederler. Zenginliklerini sürekli gizleme ihtiyacı hissederler. Her şeyleri vardır ama inkar ederler. Ve sürekli paranın olmadığına, bittiğine dair yalan söylerler. Hayatı dibine kadar yaşarlar ama sürekli doğruları inkar, sürekli yalanları tekrar vardır. Yalan konusunda o kadar profesyonelleşmişlerdir ki utanma kelimesi artık utanır hale gelmiştir. Yalanlarını karşılayamaz hale gelmiştir. Ahlak kelimesi ise hayatlarından tamamen silinmiştir. Dolayısıyla çok rahat yalan söyleyen birinden her türlü ahlaksızlığı bekleyebilirsiniz. Hem de her türlü. Patron size hakkınızı vermemekle ne demek ister? Ben daha zengin, sen daha fakir olacaksın. Ben zenginliği hak ediyorum, sen fakirliği hak ediyorsun demek ister. Peki patron size emeğinizin karşılığını verse ne olurdu? Patron size emeğinizin hakkını verirse önce sağlıklı beslenmeye başlarsınız. Sonra sağlıklı düşünmeye başlarsınız. Sonra sorgulamaya başlarsınız. Sonra itiraz etmeye başlarsınız. Sonra tek başına olmasa da birkaç kişiyle birlikte bu işi ben de yaparım demeye başlarsınız. Sonra bu işi siz de yapmaya başlarsınız. Sonra eski patronunuza rakip olursunuz. Sonra eski patronunuzun karına ortak olursunuz. Sonra eski patronunuzla aynı kalitede arabaya binersiniz, aynı kalitede evde oturursunuz, aynı restoranda yemek yersiniz. Eski patronunuzun en çok da bunlar zoruna gider. Sonra hanginiz namuslu çalışıyorsa o ayakta kalır.
Para yok değil, para var. Para yok demek çoğu zaman büyük bir yalandır. Ama vermiyorlar. Çünkü sizin onlara rakip olma ihtimaliniz var. Onların tekerine çomak sokma ihtimaliniz var. Sizi öyle bölüp parçalıyorlar ki ekmek davanızda bile bir araya gelemiyorsunuz ve dolayısıyla hayatınız aç kalmama mücadelesiyle geçiyor. Başka bir şey düşünemiyorsunuz. Orada bir ekmek var, uzanıyorsunuz ama yetişemiyorsunuz. Çünkü sizi size omuz vereceklerle küstürmüşlerdir. Fakirleştiren her sistem zaten bu minval üzere işler. Siz hiç hayatınızda para yok, kriz var diye tasarruf eden, fakirleşen yöneticiler gördünüz mü? Milyar dolarlık serveti olanlar televizyonlarda canlı yayında kendi futbol kulüpleri için bağış topladılar. Neden? Dertleri futbol kulübü müydü? Hayır, dertleri zenginliklerin azalmamasıydı. O bağış toplayanlardan evlerini küçülten mi oldu? Hayır. Arabasını değiştirip daha ucuz araba alan mı oldu? Hayır. Hiçbir kral krallığın altına bir koltuk kabul etmez. Ömürlerinin sonuna kadar kral olmak ister. Ve hiçbir kralın derdi yönettiklerinin ne kadar fakirleştiği değil, kendinin ne kadar zenginleştiğidir. O yüzden bir gün belki işime yarar diye geleceğini parlak gördüğünüz insanlara yalakalık yapmayın. Kral krallığından başka hiçbir şeyi düşünmez. Bir insana ne kadar krallığı yakıştırırsanız, ne kadar kral olmasını isterseniz, ne kadar kral olmaya zorlarsanız siz de o kadar köle olmaya doğru yakınlaşacaksınız demektir.